Altıncı soruda A ve B tam sayılar olmak üzere yirmi dört bölü A, B bölü iki ve A artı B bölü iki ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık üç çift tam sayıdır. Buna göre B bölü A oranı kaçtır? Bunlar ardışık üç çift tam sayı ise aralarındaki fark ikidir. En küçüğü yirmi dört bölü A. yirmi dört bölü A artı iki eşittir B bölü ikiye ve de B bölü iki artı iki A artı B bölü ikiye eşit olmalıdır. Burada sol tarafın paydasını eşitlersek ilk eşitlikte yirmi dört artı iki A bölü A eşittir B bölü ikiye. Diğer tarafta ise paydalar eşitlenince B artı dört bölü iki eşittir A artı B bölü ikiye. İlk eşitliğe gelince yirmi dört kırk sekiz artı dört A eşittir A çarpı B'ye. İkinci eşitliğe gelince ikiler birbirini götürüyor. B'ler de birbirini götürünce A eşittir dört olarak bulunuyor. A dört ise ilk eşitlikte yerine konulursa kırk sekiz artı on altı eşittir dört B'ye. Buradan B altmış dört bölü dörtten on altı olarak bulunuyor. B bölü A oranı soruluyor. O da on altının dörde oranıdır. Yani dörttür. Doğru cevap C şıkkı.